Şurada var. Baba anlatmıyor.
Burada şey mi taşıyorsun? Tamam farkı bırak.
Şöyle işte anlamadı, anlatamadım.
Herkes Mami yok demedim.
Abi ne koşuyorsun? Bak işler bizim.
Abi geç oğlum. Abi yanına gideceksin değil.
Söylerim abi, ararım. Abi. Yine yeni bir şey. Abi laf mı? Laf mı?
Bana diyorsun ya. Bana gel.
Baba.
Baba.
Baba. Sen önden gel de biz gidelim, seni bekliyoruz.
Anne. Ich muss vor.
Ben giremez
Evde ya.
Ya çıkmışlardı da biz
Telefon yapıyor dede. Telefon şurası bak. Şurası.
Burayı da geçiyoruz abi. Link bir önceki.
Ya görmüyor musun?
Anneanne bağırma anneanne.
Ya sen de sus.
Anneanne.
Anneye bakalım.
Anne tamam ya, sakin ol. Sakin, sakin ol.
Bir sakin dur. Hayır, ben dediğim gibi geçsek bu dümdüz gerekir.
Buradan bak bak bak, kim varmış bak orada yukarıda bak. Ya.
Tek var. Tek.
Bu abi varmış bak. Ne sallama, ne sallama. Kime? Lan babayı ne? Karşıya gidiyor.
Bak biliyor ya.
Gel gel gel.
Anneanne yemen için.
Hoş geldiniz, merhaba. Maske takmanıza gerek yok. Die Tests mache
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Ben bugün baklava yapacağım. Arkadaşlar bir bardak sıvı yağım var.
1,5 bardak şöyle suyum var. 3 tane yumurta kıracağım içine. 3 tane yumurta. Bir paket kabartma tozum var. 7 bardak da unum var. Arkadaşlar, kabartma tozunun üzerine 1, 2, 3, 4 bardak üzüm sirkesi koydum. Bak böyle kabardı. Köpürdü iyice. Gördünüz. Bakın. Köpük köpük oldu. Üzüm sirkesi de olur. Herhangi bir sirke, elma sirkesi de herhangi bir sirke olur. Yarım kilo da cevizim var içi için. 2 paket tereyağım var. Az içine, ben fazla yaptım arkadaşlar. Esas bir paket tereyağı gidiyor. Birini eriteceğim, yetmezse birini gene. Şöyle bir cincik de tuzum var. Fazla değil, tek bir cincik. 7 bardak da unum var arkadaşlar. Bakacağım ne kadar alacak. Bismillah. Taşacak. Bunu da atayım. Hepsini karıştırayım. Ben yine arkadaşlar hamurumu yoğurdum muydu?
Bahçeye gideceğim. Burada da 7 bardak unum var. Ne kadar alacak arkadaşlar bakacağım. Bahçede açacağım yine. Allah izin verirse. 7 bardak hep alır. Buraya da bir bardak doldurdum, hazırladım. Herhalde 8.'yi de alacak. Bundan 8 bardak. Ve 9.'yu da alacak. Arkadaşlar undan una fark var, değişir. Ona dikkat edin. Türkiye'de baklava unları var. Onlar değişmiyor. Ama bu unlar değişir. Kimi çok alıyor, kimi az alıyor. Belli olmuyor. Nasıl? Atayım bakayım. Alacak mı 9.'yu? Galiba aldı arkadaşlar 9.'yu da. Tam 9 bardak un aldı arkadaşlar. Ben bunu burada yoğuracağım. Burada daha güzel yoğruluyor.
Hamurum oldu arkadaşlar. Çok güzel bir hamur oldu. Ne sert ne de katı. Cıvık katı demişsin. Çok güzel bir hamur oldu. Bu hamur 2 saat dinlenecek arkadaşlar. Baklavanın hamuru ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. Gerisini de yapacağım, bekleteceğim. Yarım saatte bir dinlendi. Çok güzel baklavası olur. Bu 2 saat dinlenecek. Hamurum dinlendi arkadaşlar. 2 saat. Şimdi tepsime yağlı kağıt serdim. Biraz şöyle bir toplayayım. Oh, çok güzel olmuş. Şöyle keseyim bari. Arkadaşlar ben bunu burma yapacağım. Bir tepsi burma tatlısı büzeceğim böyle. Oklarda. Yarın Allah izin verirse hayırlı işimiz var. Oğluma kız istemeye gideceğim. 2 tepsi baklava yapacağım.
Ben küçük tutmuyorum. Normal böyle portakal kadar tutuyorum. Çünkü küçük tutarsan üst üstüne açayım ben de dördünü beşini bir açıyorlar, 10 tanesini. Ben sevmiyorum öyle. Tek tek açarsan daha iyi oluyor evde. Mesela açanlar, ustalar, onlar maşallah 10 da açıyorlar, 20 de baklavacılar. Biz onu yapamazdık arkadaşlar. Arkadaşlar 15 tane bezim çıktı. Ben bunu böyle örteceğim. Böylece bahçeye gideceğim. Arkadaşlar orada da bir tepsi daha yoğuracağım. Onu da büyük yapacağım bahçede. Bunu açmadan onu yoğuracağım, dinlenecek. Bahçede görüşürük.
Onları ben şey yaptım.
Sen sermeye bak haydi. Arkadaşlar başladık, yapıyoruz. Açıyorum. Bu da niye dürüldü? Ayfer. Normal baklava açıyorum. Dedim ya diyor şey diye. Gelir misin anam sen? Tövbe tövbe.
Bak bak.
Yürü. Aman kafamı niye kıran da. Sana güvenilmez. Burun. Abdullah abi ben bu kadından kurtulayım diye. Beni az mı Fransa'nın dağlarından yuvarlattın? Abdullah abi oradan at da geldi.
Var mıydı kabahatin?
Ya arkadaşlar böyle arkadaş olur mu? Beni Fransa'nın dağısından diyor Abdullah abi Nazlı yenge at öyle gel diyor. Ben bu kadından usandım diyor.
Haksız mıydım kız?
Yok haklısın. Böyle.
Ne diyordu?
Vallahi ne diyor Abdullah abi diyor. Fransa'nın dağlarından diyor sen bu karıyı at gel de ben kurtulayım şu hamurcudan diyor.
Ne diyordu? Otura otura nelerim şey yaptı diyordu.
Tekerlerim patladı.
Tekerlerim patladı diyor.
Tekerlekleri patladı diyor.
Ne yapayım?
Kibar da korkarmış. Tam diyor vallahi diyor sen zile basacaksın diyor. Rüyamda diyor. Aynı rüya görüyorum diyor. Esnaftan bir zile bastım dikeden atıldım diyor. Ben işte vardım dikildiydim. Haydi yok ekmek yapacak diye.
Bir sefer de yalvarıyordum ona. Yenge kov beni gideyim yok diyor.
He, kov beni yenge, kurban olayım kov beni. Kovmayacağım lan dedim Şaban gibi. Kovmuyorum. Allah bu kurumuş, çok çarpmaya gelmez, yırtılır. Hı.
Ben de masanın tekerini şunu kapağı sandım.
Oraya ser şu oraya.
Aha şu.
Heh, şunu da açayım da sonuncuyu açıyorum.
Kurtuluşun yok. Oturup sereceksin.
Vallahi ya.
Vallahi kurtuluşu yok. Sen bu karının eline düştün mü Abdullah ne dedi sana? Yenge bundan sen uzak dur. Bunun eline düşme demedi mi?
Abdullah abi çok iyi yani. Çok seviyorum Abdullah abi.
Abdullah şey ya küfürü bilmez, şeyi bilmez. Kahvesi yok, şeysi yok adamcağızın.
Senin de bir kahvesi var işte. O meyvesi de.
Olmasa iyi işte, o da o zamanında gitmiş Ayfer. Ne Ayfer, Nazlı.
He he.
Rahmetli Samet ne yapardı biliyor musun? Beni şey derdi, çevirirdi. Yok seni. Hemen çağırırdı. Görün şey, Ayfer bahçede gelin. Biz vardık bir Ayfer haydi yenge geldi.
Ama düşünüyordu beni canım.
Sen he, hadi hadi yenge geldi. Ayfer ben gidiyorum. Çöz. Öyle derdi rahmetli.
Nein.
Yok yok daha yeni.
Ha şimdi.
Yok yok Nazlı. Hı. Arkadaşlar sonuncumuzu da açıyorum. Ayfer getir buraya, ikimiz döşeyek. Bundan sonra tepsimizi de bu hemen kuruyor biliyor nişastalı olduğuna.
Şunu üstte yapalım.
İyi.
Şunu üstte yapalım diyorum.
Hey, şu da şunu üstte yapalım. Ayfer getir onu atalım. Şunu da üstte yaparız.
Şöyle çökmeyeceğim. Kenarlarına bastın ya düz çıkıyor. Bak hala. Ay ver açak ana. Ortaya fazla şey etmeyeceğim, yüklenmeyeceğim. Getir. Şurada yapalım. Kaç tane var daha masada?
Bunlar küçük. Kestim ya onu.
İyi.
Ortadan kestim.
Getir.
Al.
Şunu böyle dursun. Al yapışmaz korkma. Getir. Şu güzelim şöyle. İki taraflı. At şuraya. Heh. Şuraya kenarlara toplayalım. Ortasında çok olmuş. Heh. At şöyle. Daha var mı?
Daha yok bu üstü.
Ha, üstü mü o? Dur arkadaş ben şöyle böleceğim bunu. Ayfer. Bu tepsi ufak ya. Ondan. Dur şunu da koyayım da. Böldüm. Baksana. Heh. Şunu aç şeydi. Heh. Bu da üstü.
Şimdi
Ayfer. Hı. Bunu alayım. Diye uğraşıyorum da. Bir de o da uzun oluyor da onun için acele ediyorum. Fazla uzun olmasın. Yok daha değil, bitti.
yok yok.
Hele şükür. Allah'ım kurbanı kesek. Hı.
Tamam Ayfer. Sen bıçağı ver, ben şu kenarlarını yapacağım. Ayfer. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle kenarlarını çevireceğim. Ayfer.
Kaçım.
Hı hı. Uzun taşlar şu birinci tepsimiz. Al kız. Yağsını döktük. Yaklaştır görset. Evde pişecek. Şu da ikinci <laughs> modele çalıştık. Modelini pek yapamadık. Bunu da yağsını dökeyim. Nazlı. Bu altının şişesi mi kalacak?
Altından koyma yenge, üstten koy.
He, öbürüne yenikten mi vereceğim?
Yo yo yeter.
Kepçenin de mübarek tüm kaldırıyor. Kaldır. Ah, bu yana doğru.
Şöyle birazcık daha.
Altını da ne kadar şişesini de aldım kız. Yüzünün köpüğünü, altının şişesini. Gene de olmadı. Gene de Türkiye'nin tereyağları değil anamın.
Tamam yeter.
Ay anam, öldün gittin de beni yağsız da bıraktın karı.
Yeter yeter. Hı, sana yağlarını düşünecek.
Vallahi. Uy, peynirimi, yağımı yattığı yerler nurlar olsun. Ayfer. Al. Hı, o da getir görset. Bu da ikinci tepsimiz arkadaşlar. Üçüncüyü de kesiyor arkadaşım. Daha çok mu Nazlı? Ayfer.
Ha?
Onlara gene poşet giydirelim. Balkona koyalım. Şurayı kes de gel.
Yenge dur biraz içine geçsin şimdi.
Şunu diyor. Anlamadı Ayfer.
Ha.
Nazlı kessin. Ondan sonra da onu açarız. Nazlı senin hamur taşıp git. Vallahi şişitmezse altının, çünkü yanıyor biliyor musun yüzünde. Bir de elin içine çıkacak Ayfer. Kurbanım. Ah, sanki esas şey tereyağı gibi kız. Bir de altına şey çöküyor ya Rabbim. Yoğurdu. İnşallah yeter Nazlı bu. Yağlı yağlı tepsi.
Bunu yapacaksın değil mi sen?
Hı hı. Onu yapacağım. Vallahi Ayfer kalsın.
Yok yok, bunu dökme Nazlı abla.
Dökmeyeceğim zaten.
Tamam o yeter zaten.
Tamam yeter.
Al. Yetse de dökmeyeceğim, yetmese de. Ay, şunu diye aldıysam elime.
Buralar kaldı ya.
Yenge.
Ha Nazlı elinden sür kız. Vallahi iyi akıllısın.
Ya, iyi, tamam, güzel.
İyi bir yağsı.
Güzel güzel. Ya.
Bak şuralara sür de iyi kızarsın. Nazlı elin değmiş gene.
Onlar yağlı da sana öyle geliyor.
Ya.
Nazlı yenge.
Hı? Tamam. Anladım. Hadi.
Tamam. Ha, ver.
He he. Tamam.
Ver o tepsiyi de.
Al bu da üçüncü. Arkadaşlar baklavamız bitti. Şimdi ben eve gönderiyorum. Yapılanı gelinler götürüyor, evde pişirirler. Onun için evde görüşürük. Burada baklavam pişti arkadaşlar.
Ver.
Biraz getir ama elin yanar.
Anne. Bunlar çok fazla. Bana kutu ver.
Kutu ağzını açmadıysa bir şey olmaz.
Yok. Bu kadar çerezleri ne yapacağım?
Çok güzel kızardı.
Orada bekliyorlar.
Şimdi ya işte aldık da aldık Filiz. Açılmadı mı?
Yok yok.
Boşaltma açılmadı dedi.
Bir tane açık.
Ha.
Tamam mı?
Tamam daha ben şimdi şiresini dökeceğim. Ayfer şu anda getir şuraya kaynar ha.
Anne, açık olan şu. Bunu bir hemen boşaltalım dökülmeden. Ha şuna yok, boşaltmaya gerek yok.
Boşalt kızım bir şeye kurban.
Al.
Ha he.
Anne ben aşağı iniyorum.
Ne yapacaksın ablam aşağıda?
İyi hadi küçük damadım hadi.
Ha?
Ne yapacaksın aşağıda?
Aa, Alperen gel. Çalışsın.
Hadi cücüğüm.
Ich bring Schokolade hoch.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne hayır, siz değil.
Das ist ja zu viel. Birisi tek ondan olacak.
Ha.
Deswegen habe ich es auch gekauft.
Aslında iyi hadi istediğin gibi. Buyurun.
Evet bu da sıcak.
Das ist, das jetzt aussieht.
O da sıcak.
İyi hadi ma.
Ha? Die Schokolade.
Şiresi nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Also, Jens hat das
Ben ne
Bak.
gereicht, das andere reingemacht.
bileyim.
So sieht das aus. Ja.
Çok güzel şiresi.
Anne kereye bir şey gidecek mi? Hazır mumu gidiyor.
Keliye bin.
Anne, bavulu hazırladın mı?
He he yanında.
Valize.
O küçük valizin içinde çikolatalar var. Getir yürü.
Hangi? Yok, o valizi hazırladın mı? Benim dedim.
Hangisini? Büyüğü mü?
He?
Koydum işte içine.
Gitsin kereye diyor işte çikolata.
Açık olsun, açık olsun.
Çekim yapıyorum.
Olsun oğlum, olsun. Şimdi bak hele. Koydum yeter o kadar. Bak hele içinde. Erir diye sıcak dedim çikolatana koymadım. Ne yapayım? Heh, iyi oldu ha bak.
O çok güzel oldu yenge.
Çok güzel oldu bu. Olmazsa o kalır, şunu götürürüm de tepsimi isterim ama.
Onu iste canım.
Ayşe'ye derim. Ayşe Hanım şu kalsın da şunu getirin olursun derim.
Ne yapacak onları canım? Onları göndersin canım.
He canım he. Şu karamaça da bize kalır, ne yapayım. Diye halbuki bir ondan kollar bir ondan da sen beğenmedin.
Namaza durduydum, ondan oldu. Ayfer.
Yeter yeter.
Yeter, bunu da öbürüne bırakacağım.
Hı hı.
Bu şey diyecek de süsleyecek işte üstünü çam fıstığını.
Yeter.
Arkadaşlar. Bunu az daha koyayım soğumasın. Altını kıstım da birdeydi. Şiresi de sıcak. Şiresi de sıcak olursa onu kuşlara koymuş. Arkadaşlar çok güzel oldu. Oğlumun şeysi, baklavası, yengesi. Dedim Muhammed'im tek bak sana dedim yapayım, öbür çocuklarıma <laughs> yapmadım diye.
Doğru, öbürlerini satın aldım.
Vallahi sen diyorum son kez de ya diyorum.
Anne.
Hoşça kalınız arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.
Evde hamurumu unuttum.
Ne hamuru?
Taşmıştır o, taşmıştır.
Tatsın, bir şey olmaz.
Masa her
Hayırlı akşamlar. Biz akşam çekiyorum, kusura bakmayın. 4-5 tepsi pişireceğim diye.